İkincisine hemen arkalarından Castrol Ford Türkiye pilotu Ali Türkkan Albayrak geliyor. Ali Türkkan iki bin yirmi beş Türkiye Rally Şampiyonası'nda yine Ford Fiesta'da yüz yarışacak. Aynı Junior Şampiyonası'nda Junior W R C'de yarışta Ford'un yerlisi ve ikinci başarı temsil ediyorlar. İsveç Rally'sinde G R birincisi üçüncü, Junior W R C'de dördüncü olarak çok iyi puanlarla döndüler ki kar üzerinde diğer rakiplerinin aksine tecrübesi çok daha fazla Ali'nin ve buna rağmen Ali muhteşem bir iş çıkardı. Kopilotu Oytun Albayrak'la birlikte. Evet Ali, Marmaris neler söyleyeceksin? Vallahi her şey çok güzel. Bunun üzerine bir şey söylenmez ama Oytun Albayrak ne söyleyecek onu çok merak ediyorum. Kopilot çok önemli. Belki de işin en e, perde arkası kahramanı Oytun Albayrak. Evet Oytun, İsveç Rally'siyle başlayan bir sezon ama sürekli ikinci yarışınız. Geçen sene iki derece yaptınız Türkiye'de ve Anadolu ikisini kazandınız. Yüzde yüz devam ediyor. Bu istikrar devam edecek mi? Ne bekleyecek sizden? Sen ne bekliyorsun Ali'den ve takımından?
Şöyle, e, sezona tabii ki şampiyonluk yapması bekliyoruz. Umarız ki her şey olduğu gibi gider. E,
Başarılar diliyorum Rally'de. Oytun Albayrak kopilotluğunda ve Türkan pilotluğunda Sayın Kaymakam Bey, Nurullah Karay'la bir fotoğraf alacaklar. Evet, Ali Türkkan ve havalı gözlüklü kopilotu Oytun Albayrak ve hemen yanlarında kulüp başkanımız özellikle ve görevli kaynakları Tantan Uysal bizlerle birlikte.
Arabanın direkt önünü gördüm.
Araçlar manevra yapıyor, hızlı kalkış yapıyor, manevra yapabilir, spin atabilir.
Eğer bu yarışta istedikleri sonucu alırsa Oytun Albayrak kulüpten ziyade Ford'dan da kazanacak önümüzdeki hafta.
Mesafenizi koruyun, öne atılmayın, çıkmayın. Çocuklarınız yanınıza alın.
Kilisenin içinde bir adet boşluk geliyor, hazır bekliyor. Evet, Ali Türkkan ve Orçun Albayrak için start zamanı geldi. Alıyor otomobilin içine. Kaymakam Bey'in startı veriyor Sayın Nurullah Kaya. Efendim. Hızlı bir şekilde gönderiyoruz. Son on saniye. Hep beraber sayıyoruz. beş,
Yolu boşaltın lütfen.
dört, Marmaris'te zaman yavaş ilerliyor. üç, iki, bir ve başarılar Ali Türkkan ve Orçun Albayrak ikilisi.
Araç start aldı lütfen.
Arkalarında üç kapı numarasıyla Skoda Fabia yarışan Türkiye'nin Demir ve Sıra geliyor. Geçen senenin Türkiye Şampiyonu başladı. Sayın Nurullah Kaya gelecek. Marmaris Kaymakamı artık iki otomobilden sonra tecrübe kazandı. Ben takvimlere bakıyorum. Son altmış elli saniye. on beş. Süper.
Ya hadi.
Hızlıca gönderiyoruz. Özdemir Ertuğrul ikilisini. beş, dört, üç, iki, bir başarılar diliyoruz.
Boşaltalım, start Geliyor.
Dört kez bu ralliyi kazanmış genç bir pilot geliyor. Burak Çukurova, Burak Akçay ikilisi bu rallide beşinci zaferini alıyorlar. Startlar olmak üzere Türkiye Jandarma Komutanı Sayın Bayram Dombul Bey olacak. Dombul Bey şu anda start veriyor. Genç pilotumuz Burak Çukurova'ya başarılar diliyoruz.
Çok hızlı geçelim.
Evet, Burak Çukurova ve Burak Akçay ikilisi de başarılar diliyoruz. beş, dört, üç, iki, bir başarılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güvenliği altında start alıyor Burak Çukurova, Burak Akçay ikilisi. Bu arada İşveren yolu üzerinde saat on sekizde özel etap başlayacak. Ve Burak Albayrak, Onur Başkanı ikilisi. Buğra İki S'den de yarışmıyordu. Geçen sene tur ev yaptı. İşte kazandı ve muhteşem bir dönüş oldu. Gidişi de sırtla uyumamıştı. Dönüşü de muhteşem oldu Buğra'nın. Ve yine değişmeyen sponsoru Efi'yle parkurlarda Buğra Eskişehir'i temsil ediyorsun, neler söyleyeceksin?
Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Böyle güzel bir organizasyon Marmaris'te etaplar güzel. Ee, yarışan herkese başarılar diliyorum.
Başarılar Buğra Balaz, seni de gönderiyoruz. Birinci etapa gidiyor. Buğra Balaz, Onur Askılı. Onun da startını eski yarışçılardan abimiz Firuzan Kanatlı verecek. Buğra'nın da değişmeyen sponsoru Efi'yle yarışıyor. Söylüyoruz hocam. Hocam bu. Abi. Kankası. beş, dört, üç, iki, bir ve başarılar Buğra Balaz ve Onur Askılı'ya. Şimdi de ülkemiz müdürümüz Sayın Selçuk Özdemir'i davet ediyorum efendim. Uğur Soylu ve Şener Gürel. Uğur Soylu ülkemizin yurt dışında Dünya Rally Şampiyonu efendim. Neler söyleyeceksiniz? iki bin yirmi beş Türkiye Rally Şampiyonası başladı. Neler söyleyeceksiniz?
Ülke çok mutluyuz. Marmaris çok güzel, hava çok güzel, etaplar güzel. Sıcak havada yarışmak çok keyifli. Kardan geliyorum biliyorsunuz. Memleketimiz ya, çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Co-pilotu Şener Gürel'le birlikte ah rahat arabamız geldi. Size de onları mutlaka favoriler çıkarmıştırlar. Uğur Soylu ve Şener Gürel. Evet. Hazır mıyız? Sayın Müdürüm hazır mıyız efendim? beş, dört, üç, iki, bir ve başarılar Uğur Soylu ve Şener Gülay'a da. Katılan isimler burada kimler var acaba? Hemen sormak istiyorum. Efe Yıllar'la Bahadır Gücenmez ikilisi yedi kapı numarasıyla Turist sponsorluğunda yarışıyor. Ford Spor adına. Ben biletenlere bakıyorum. Gönderebiliyoruz efendim. beş, dört, üç, iki, bir ve başarılar Efe Yıllar ve Bahadır Gücenmez ikilisine. Katılan isimler şu anda kucağımızda kimler var? Andrei Şirkafan ve son yarışçıyı tanıdık Güller geliyor.
I'm happy to see you Anthony uh, one more time here in uh, Turkey. So you did in rally here two years ago and you are still racing in tarmac. So what do you think about the tarmac and the special stages of Marmaris?
Ben şu an niye üzülüyorum biliyor musun? Böyle şey buralara. Ya nerede?
To have fun and uh, make a good rally. So
Uzaktan yüklendik.
very uh, but uh, we try to.